Evet hanımlar, mutfağıma hoş geldiniz. Köyden ebegümeci gelmiş ve onu yemeğini yapacağım. Ve nasıl yapıldığını size anlatmak istiyorum. Önce güzel bir yıkadım. Sonra süzgeçten süzdürdüm ve leğenimize koydum. Şu başlarını alacağız, doğrayacağız bunu, ince ince kıyacağız. Daha sonra da yemeğine başlayacağız. Önce kıyıyorum. Doğruyorum daha doğrusu. Çok şifalı bir bitki. Çok faydası var. Çünkü doğada olduğu için. Bu ayların vazgeçilmezi. Hemen hemen birkaç sefer tüketmeye çalışıyoruz senede. Çok sık olmasa da. Güzelce doğruyorum. Önce doğramamız gerekiyor tabii pişmeden önce. Siz izlerken ben bunu doğramaya devam edeceğim. Doğrama işlemimiz bitti ebegümecini. İncecik kıydık, hazırladık. Ve içine tavamızı aldık ocağımıza. Zeytinyağı ekledim. Ve bir baş soğanımız var. Daha sonra tereyağı ekleyeceğim ben birazcık. Güzel tat veriyor. Daha sonra da en son aşamasında da kavrulduktan sonra biraz köy bulgurumuz var. Ondan ekliyorum ve daha güzel olacak. Ve soğanlarımızı incece kıyacağım. Soğanlarımızı kavuracağız birazcık.
Soğanlar pembeleşinceye kadar kavurmaya devam ediyoruz. Tereyağımızı baştan eklemiyoruz çünkü yanabilir daha sonra. Biraz pembeleştikten sonra ekleyeceğim. Soğanlarımız pembeleşmeye başlamıştı. Tereyağımızı ekleyeceğim. Sonra da ebegümecimizi. Tereyağını koydum, eridi. Soğanlarla özleşecek iyice. Kavrulacak. Daha sonra ebegümecini ekleyeceğim. Ekliyorum. Karıştıracağım. İyice karıştırmam gerekiyor. Soğanla özleşecek. Biraz kapağını kapatayım, beklesin. Ölsünler. Ebegümecimiz iyice kavruldu. Ara ara karıştırmaya devam ettim. Güzelce kavruldu. Hafif sarı sarı olması gerekiyor güzel kavrulması için. Şimdi bulgurunu ekleyeceğim. Bulgurumuzu bu arada yıkıyoruz. Yıkamadan olmaz.
Biber ekleyeceğim, toz biberimizi. İsteğe bağlı. Acı sevenler fazla ekleyebilir. Sevmeyenler az ekleyebilir. Bir de tuzumuzu ekleyeceğim. Karıştıracağım. Ve kaynamış suyumuz vardı kenarda. Ondan ekleyeceğim. Demliğimi kaynatmıştım. Yüzüne kadar suyu çıkarsa yeterli oluyor. Kapağını kapatıp pişmeye bekleteceğim. Yaklaşık 15 dakika pişirdim ve ebegümecimiz hazır. Şu anda yemeğe hazır, pişmiştir. Yoğurtla servis yapacağım. Servise geçiyorum. Ve de bir kase yoğurdumuz var yanında. Çok güzel yakışıyor yerken. Yemeğimiz hazır. Afiyet olsun.